Hoş geldin.
Merhaba Sayın Seçer.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba Başkanım.
Hoş geldiniz.
Ebru Hanım.
Buyurun. Nasıl geçiyor seyahat?
How is your trip going?
Really good, really good.
Gerçekten çok güzel.
Yeah.
Nereleri gezdi Türkiye'de?
Where have you been in Turkey?
I started in İpsala, two months and a half.
İpsala'da başladı.
Hı hı.
Yeah.
Evet.
İki ay önce İpsala'dan
And I
Hmm.
girdim.
cycled all the way to Istanbul, stopping in several villages.
Birkaç e, köyde durarak İstanbul'a vardım.
Hı hı.
Then I took the ferry to Mudanya and I went all down through the west, Ayvalık, Izmir.
Daha sonra feribota binerek Mudanya'dan e, Mudanya'ya geçtim ve sonra da batıya doğru tüm yoldan yoldan devam ettim.
Hı.
Ve Mersin'e kadar bütün güneyden devam ettim ve oradan da doğuya devam edeceğim.
Harika. Bundan sonra hangi şehirlere gidiyorsun?
What is your next destination?
Uh, the next city will be Adana,
E, Bir sonraki şehrimiz Adana olacak.
Evet.
And then
Sonra Gaziantep'e.
Gaziantep, Şanlıurfa, uh, toward the north.
Hı hı.
ve daha sonra da kuzeye çıkacak.
Güneydoğu'yu gezecek. Evet. Harika.
It's wonderful.
Mer- Nasıl buldun Mersin'i?
What is your impression about Mersin?
Uh, yesterday I had the chance to cycle with the association, Women Cyclist Association, led by Ebru, and we could see all the coast, the cycling infrastructure.
Hı.
It was really nice. I saw that it was made for people more than for cars, that part of that city. It was nice.
Ee, Dün Ebru Hanım'la birlikte Bisikletli Kadınlar Derneği e, aracılığıyla şehirde bisiklet sürme şansım oldu.
Hı.
Gerçekten e, şehrin sahili çok güzeldi ve özellikle bisiklet için e, yapılan bisiklet yolları çok güzeldi.
Bisiklet yollarını beğenmiş yani.
Burada şehrin arabalar için değil insanlar için yapıldığını gördüm.
Eminim ki e, daha sonraki yıllarda tekrar Türkiye'ye gelmek isteyecektir.
I'm sure that you are going to you are going to want to visit uh, Turkey again and Mersin again in future years.
Yeah. Yes, that's one hundred percent. Turkish people has been hospitable to me like everywhere.
Yüzde yüz şunu söyleyebilirim ki Türk insanları gerçekten bana karşı çok misafirperverdi.
Harika.
My way.
Yatacak yeri şu şekilde sağlıyorum. Genelde köylerde insanlardan yatacak yer rica ediyorum ve genelde yüzde doksan dokuzda olumlu cevap alıyorum. Bu yüzden de Türk insanlarına karşı olan yaklaşımım, perspektifim ve de e, düşüncelerim gerçekten çok olumlu.
Gerçekten çok güzel bir ziyaretti. Kendisine Türkiye ve Türk insanları konusundaki sahip olduğum izlenim hakkında biraz bilgi verdim.
And all the hospitality I received in the country and in Mersin as well.
Tabii ki de burada en önemlisi bu ülkede ve Mersin'de bana karşı gösterilen misafirperverlik oldu.
So thank you very much for this chance.
Ve bu şans için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Elbette Türkiye'ye tekrar gelmeyi zaten e, istiyorum. Burada hem daha önce gezmediğim yerleri ziyaret edip hem de Mersin'de edindiğim dostlarımı tekrar görmeyi isterim.